Değerli Kastamonular, kıymetli hemşerilerim. Öncelikle Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyor. Hepinize mutlu ve huzurlu bir bayram diliyorum. Bayram için memleketimize ve memleketlerine dönüş yapacak olan vatandaşlarımıza kazasız belasız yolculuklar diliyorum. Şu an Kastamonu Merkez Kurubenzinlik Kavşağı'ndayız. 20 yıldır gözlerimizin önünde yüzlerce trafik kazasının yaşanmasına, onlarca vatandaşımızın hayatını kaybetmesine, yüzlerce vatandaşımızın yaralanmasına rağmen bir türlü çözüm üretilemeyen o kavşaktayız. Ne yazık ki bu kavşakta son 15 günde 4 trafik kazası meydana geldi. İki vatandaşımız hayatını kaybederken 30'a yakın vatandaşımız yaralandı. Ölüm saçan bu kavşakta özellikle bayram öncesi ve bayram boyunca tedbirlerin mutlaka artırılması gerekiyor. Bayram sonrasında da kavşağın daha güvenli hale getirilmesi için gereken yatırımın acil olarak yapılmasını tüm Kastamonular adına talep ediyoruz. Artık bu kavşakta bir vatandaşımızın daha yaralanmasına tahammülümüzün kalmadığının bilinmesini istiyor. Yıllardır ihmal edilen bu kavşak için yetkilileri görev ve sorumluluklarını yerine getirmeye davet ediyoruz.